Angels Akademi'den merhaba. Ben Maria Öcal. Hemen şimdi gözlerini kapat ve sadece benimle birlikte hayal et. Bu kadar kolay. Hadi kapat şimdi gözlerini ve sesimi takip et. Yemyeşil bir patikadan geçiyorsun. Hisset yeşili. Fark et patikayı. Patikanın sağ ve sol tarafında büyük ağaçlar var. Dokun ağaçlara. Hisset dokunduğunu, ağacın gövdesini. Ağaçların ardındaki yeşillikler rengarenk. Çiçekler arasında yürüyorsun. Mis gibi çiçek kokuları, mis gibi çiçek kokuları yayılmaya başladı. Duy kokuyu. Çek içine. İçinde hisset o kokuyu, mis gibi çiçeklerin kokusunu. İçine çektikçe çiçek kokusunu sakinleşiyorsun. Gittikçe dinginleşiyorsun. Etrafta yeşilin binlerce tonu. Derin bir nefes al. Ver nefesini ve yavaşça bedenin dinginleşsin. Gittikçe derinleşiyorsun. O çiçek kokularını burnuna çektikçe sakinleşiyorsun ve bedenin daha da gevşiyor. Derin bir nefes al. Ver nefesini. Tekrar derin bir nefes al. Yavaşça ver nefesini. Her nefes aldığında biraz daha derinleşiyorsun. Gittikçe gevşiyorsun. Aldığın bu nefeste bu güzel rüyayı ve ormanın kokusu iyice içine işliyor. Attığın her adımda daha çok gevşiyor ve daha çok keyif alıyorsun.
Şimdi kafanı kaldır. Gökyüzünün derin maviliğine bak. Masmavi, bulutsuz bir gökyüzü. Baktıkça derinleşiyorsun mavinin içinde. Güneş sana göz kırpıyor. Güneş ışıklarının bütün bedenini ısıttığını şu anda hissediyorsun. Güneşin ışıkları omuzundan dökülürken sanki boynuna ve omuzlarına masaj yapıyor. Hisset, hisset güneşin boynuna ve omuzlarına masaj yaptığını ve güneşin sıcaklığıyla boynun ve omuzların gevşiyor. Rahatla. Sımsıcak sevgi akıyor. Hisset sevginin aktığını. Hisset güneşin sıcaklığının sevgiye dönüştüğünü. Artık sevgiyle sarmalandın. Farkında mısın sevgiyi? Hissettin mi içinde? Doğayla iç içesin. Her yerde çimen kokusu, toprak kokusu, kuş cıvıltılarını dinliyorsun. Attığın her adımda daha çok gevşiyorsun ve etrafının biraz daha farkına varıyorsun. Yeşil bir huzurdasın ve mavinin özgürlüğünde. Sadece sen varsın. Sen, gökyüzü, yemyeşil çimler ve kuş cıvıltıları ve senin yaratmış olduğun o doğa her adımda kendini daha çok sevmeni sağlıyor. Çünkü sen değerlisin. Attığın her adımda daha değerli olduğunu hissediyorsun. Hisset. Her adımda kaygılarını geride bırakıyorsun. Derin bir nefes al. Verirken her bir kaygını her nefesinde teker teker bırak, şifalansın. Derin bir nefes al. Ver nefesini ve nefesini verirken seni en çok kaygılandıran her neyse bırak aksın gitsin çimlerin üzerine, toprağı şifalandırsın.
Şimdi tekrar derin bir nefes al. Hisset aldığın nefesi ve bir kaygıyı daha toprağa şifa niyetine bırak. Bırak gitsin. Her bıraktığın kaygı omuzlarından bir yük indiriyor. Omuzlarındaki yükler indikçe rahatlıyorsun. Rahatla. Zihnin biraz daha dinginleşti değil mi? Hadi biraz daha dinginleştirelim. Tekrar derin bir nefes al. Verirken nefesini bir kaygını daha bırak toprağa şifa niyetine. Ve şimdi ağacın dibinde bir hortum var. Bir de musluk. Aç o musluğu ve kaygını bıraktığın toprağı sulamaya başla. Başla ki hissettiğin kaygıların hepsi toprağa, şifada dönüşsün. Mutluluğa dönüşsün. Etrafta mis gibi nergizlerin kokusu yayılmaya başladıkça, sen toprağı suladıkça ve sen adım attıkça o büyülü koku bütün bedenini sarıyor ve şifalandırıyor. Ormanlı yola doğru yürü. Her adımda sıkıntılarını ve endişelerini artık üzerinden toprağa bıraka bıraka gitmeye başla. Her bir adımda bir kaygını bırak. Hortum hala elinde. Sen her kaygını toprağa bıraktığında o hortum orayı suladıkça çiçekler yeşerecek. Bütün kaygıların teker teker akmaya başladı toprağa. Artık hiçbir kaygın kalmadı. Artık bırakacak bir kaygın yok. Çok daha huzurlusun, sakinsin ve kendinin farkındasın. Ne kadar değerli olduğunun. Karşında ufak bir yamaç var ve yemyeşil bir tepe.
İçin coşkuyla dolmaya başladı. Yamacı hızlı adımlarla koşmaya başlıyorsun. Her adımda bedenin daha güçlü oluyor. Her adımda bedenini çok daha güçlü hissediyorsun. Artık daha dinamik ve daha olumlusun. Sorunlarından daha uzak. Bir köşeye çekilmişçesine hızla koşuyorsun. Bir, iki, üç ve koşmaya devam et. İşte tam tepenin üzerindesin. Artık vücudun bir kuş tüyü kadar hafifledi. Gökyüzü masmavi sana gülümsüyor. Ve etrafta inanılmaz güzel bir sessizlik. Bu sessizlik güven duygusu. Gezin bu sessizlikte. Artık herhangi bir şey kaldıysa, kafanı kurcalayan ne varsa bütün sıkıntılarını geride bıraktın. Sadece sessizliğin sesini dinle. Bu güven duygusunun sesi. Ormanın ve yeşilliğin büyülü kokusunu içine çek. Derin bir nefes al. Nefesini verirken gevşe. Ve her nefeste biraz daha derinleşmeye devam et. Tamamen derinleşiyorsun. Doğayla bütünleştin. Yaratıldığın için şükrediyorsun. Şimdi söyleyeceklerimi kendin için yüksek sesle tekrarla. Hazırım. Bütün vücudum gevşedi. Doğayla bütünleştim. Sıkıntılarımı yamacı çıkarken geride bıraktım. Beni rahatsız edecek hiçbir düşüncem yok. Burası benim rahatladığım ve gevşediğim, huzur bulduğum bahçem. Şimdi sesimi takip et.
Huzurun farkındasın. Mutlusun. Kaygılarından uzaklaştın. Sadece kendin için buradasın. Güvendesin. Bunları kabul ettiğini söyle kendine. Hadi şimdi sıra sende. Kendimi seviyorum. Kendimi onaylıyorum. Ben başarılıyım. Ben mutluyum. Ben sevgiyim. Ben güvendeyim. Yaşamla bir bütün içindeyim artık. Kendime güveniyorum. Önüme çıkacak engelleri aşacak kadar güçlüyüm. Sesime odaklan. İşte böyle. Harika. Bundan sonra hayatında ne yaşarsan yaşa, olayların pozitif yönlerini görmeye başlayacaksın. Pozitif düşünmeye karar verdin ve hayatına pozitif düşünceyle devam edeceksin. Tekrarla benimle. Pozitif düşünmeye karar verdim ve hayatımı bu şekilde devam ettirmeye söz veriyorum. Kendime olan saygım yükseldi. Özgüvenim arttı. Hayat hakkında, yaşam hakkında, geleceğim hakkında endişelerim yok artık. İyimserlikle nefes alıyorum ve dünyayı seviyorum. İnsanları seviyorum. Kendimi seviyorum. Ben güzel bir yaşamı hak ediyorum. Bütün korku kaynaklarımı geride bıraktım. Öfkelerimi geride bıraktım. Omuzlarımda hiçbir yük kalmadı. Ben değişim için hayatımı en güzeliyle yaşamak için her şeye sahibim. Şimdi ve şu anda, her zaman Mutlu, başarılı, sağlıklı, huzurlu, bereketli, hayattan zevk alan, sonsuz şimdi, şu güzel anın içinde, bunu her anımda özümseyerek yaşamımda görmek, yaşamak, hissetmek için kendime izin veriyorum. Daha mutlu olmak için kendime izin veriyorum. Daha pozitif olmak için kendime izin veriyorum. Daha huzurlu olmak için kendime izin veriyorum. Önüme çıkan engelleri daha rahat aşmak için kendime izin veriyorum. Çünkü ben kendimi seviyorum. Sonsuz şimdi, anın içinde, yaşamıma saydığım bütün güzellikleri görmek için kendime izin veriyorum. Olumlu duygularımı ortaya çıkarmak için, sonsuz anın içinde yaşamak için kendime izin veriyorum. Bütün bereket tarlalarının içinde, içimden, aklımdan, ruhumdan geçen hangi istediğim ne olursa olsun, bunu yaşamımda görmek için, dokunmak için, hissetmek için, bol bereket için kendime izin veriyorum ve zihnimle, bütün enerji bedenlerimle bütün güzellikleri ve bereketi kendime mıknatıs gibi çekiyorum. Elim o kadar bereketli ki, kendim bile inanamıyorum bazen elimin ne kadar bereketli olduğuna ve sonsuz enerjinin bana nasıl aktığına, zihnimden geçen bütün güzelliklerin gerçekleştiğine. Çünkü ben zihnimle oldurmayı biliyorum ve başarıyorum. Olumlu düşünceyle frekansımı yükselttiğim için bunu başarabiliyorum. Şimdi sıra bütün bu telkinleri alıp hayata geçirmekte.
Aslında şu anda hayatında sadece farkında ol. Sadece kendini sev ve etrafının farkında ol. Sevgini ve sevdiklerini sevgiyle paylaş. Kendini ertelemeden bu olumlu duyguları yaşayacaksın. Şimdi söğüt ağacının altından yavaşça kalk. Derin bir nefes al ve bütün bedenini, bütün hücrelerine oksijenin gittiğini hisset. Artık aşağıya inme zamanı. Hızla koşmaya başla. Patikadan aşağıya doğru koşuyorsun. Koştukça bedenindeki gevşeklik tamamen enerjiye dönüşüyor. Mutluluğa dönüşüyor. Birazdan gözlerini açtığında kendini harika hissedeceksin. İlk geldiğimiz yoldayız. Derin bir nefes al. Nefesini verirken bütün vücudundaki gevşekliğin gidip sana huzur ve mutluluk olarak dönmesine izin ver. Farkında mısın? Vücudunda hiçbir yorgunluk kalmadı. Tamamen enerjiyle sarmalandın. Aç gözlerini. İşte böyle. Harika. Çok güzel. Şimdi kendini sevdiğini tekrarla. Bütün olumlamalar hayatında. Kendini tebrik edebilirsin. Sen mükemmelsin. Sen kendini seviyorsun ve hayatla barışıksın. Kendinle barışıksın. Başarılı bir insansın. Bolluk ve bereket içindesin. Her zaman istediğini elde edebilecek güce sahipsin. Sadece zihninle olduracaksın. Zihninde ve kalbinde bunu hissettiğin an her şeyi oldurabilirsin. Evrendeki her şey düşünce gücüyle çalışır ve sen bunu biliyorsun artık.